Kanalımda Fedok kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Büyük bir alkış. Bugün dün size söz verdiğim gibi bugün analiz videom vardı. Analiz video sözümü tuttum. İşte bugün uzak şehir konuşacağız. Ve uzak şehir neler olacak konuşacağız. Full analiz. Önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi birlikte videomuza geçelim.
Gelmeden.
Bilenler var ki Ozan Akbaba yani Cihan Albora dizide ikinci tanıtımda Sezen Aksu'nun şarkısını söylüyor. Sezen Aksu Ozan Akbaba'ya bu şarkıyı hediye etti. Ve Ozan Akbaba gönül rızasıyla kendi sesiyle söylüyor. Tabii ki de Aliye'ye söylüyor bu şarkıyı. Ama çok güzel bir şarkı. Birazdan o şarkıyı göstereceğim size.
Ne şarkısı?
Ve gidelim Kaya ile Zerrin. Sadece dinlerseniz sevinirim. Kaya ve Zerrin ne olacak? Tabii ki de Kaya öğrendi sonuçta. Sonunda öğrendi. Bebeğin olduğunu öğrendi. Demirel olmadığını öğrendi şükür. Bunu nereden öğrendi? Tabii kesin ya Zerrin'i söyledi. Ya da Alya da Cihan söylemiştir. Umarım söylemişlerdir. Onu da bilmiyorum. Ve girelim. En çok merak edilen soru. Alya Cihan neden başka bir yerde yaşıyor? Çünkü Alya ve Cihan konağı terk etti. Konağı terk etti derken biraz nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama bunu ben özelden yazarım. YouTube özelinde yazarım. Şimdi söyleyemiyorum da yani araştırıyorum o sahneyi. Da araştırıyorum. Bazı araştırdığım sahneleri size söylemek istiyorum. İstiyorum. Ve Cihan ve Alya'nın tekrardan bir, bir damga vuracak. Bilenler var ki bu hafta Boran uyandı. Boran ilk uyandığında Alya diyecek. Fragmanda gördük. Sadakatini yaptılar hepimizi bir Allah bullak etti yani. Yalan söylemeyelim. Bu yalan olmasın da. İşte ve bir de Deniz bunları öğrenecek mi? Bunu da çok merak ediyorum. Umarım Deniz öğrenmezsen. Alya iptal eder. Ben de Alya karşısına çıksa iptal olur inşallah. Böyle bir şey düşünüyorum. Ve gelelim asıl merak edilen soru. Boran neden gözünü hareket ettirmiyor? Boran gözleri dolmuş arkadaşlar. Yani gözlerinde hep böyle şey ola ola gözlerine felç kalmış Boran. Gözleri öyle kalacak. Ama hayatı devam edecek. Umarım ki birinci bölümü tevhada edersiniz diye Boran milletten kurtuldu, şimdi sen kaldın. Hangisi kurtulalım onu bilmiyoruz gerçekten. Ben ve Size söylediğim gibi umarım Deniz öğrenmez bunu. Öğrenirse çok kötü bir durumlara gider. Kendi aile boşanmak zorunda kalacak. İşte bunlar hepsi olacak. Korktuğumuz sahneler hepsi olur. Boran yüzünden. Ve girelim asıl merak edilen soru bu. Ecmen Cihan'ı odadan kaldıralım, kayaya kaldıralım derken gerçekten yapacak. Tabii öyle bir şey olmayacak. Olursa da Boran'ın olacak. Boran Ecmen'in oğlu olduğunu bildiği için Boran Ecmen tarafına gidiyor. Yani Boran eğer ayağa kalkarsa, gözleri görürse Boran'ın Boran Ecmen'in adamı olacak. Böyle bir yerde duydum. Bu arada Furkan o videoda duymadım. Başka bir yerde araştırdım, duydum. Ve asıl merak edilen soru bu. Arkadaşlar gerçekten Demir nasıl izin verdi Zerrin'le Kaya buluşmasına? Bu hala aklım almıyor. Almıyor da nasıl gerçekleştiriyoruz? Nasıl böyle sahneler geliyor bunu bile ben inanmıyorum. Bu arada çok yaşa Berat. Ve ben de buradaki hayranlısı olduğum için bence böyle bir şey olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü ya da bir anda Cihan Ecmen'i ayağa kaldırır. Hayattan kaldırır ya da Ecmen durduk yere ölür. Umarım bu dediklerimiz gerçek olur. Ecmen'den de kurtulalım. Sadakattan da. Ha. Başka kimle kurtulalım ya? Kötü karakterlerden kurtulalım. İyi karakterler gelsin her diziye. Böyle şeyli karakterler gelsin. Çok isteriz gerçekten. Ve ben ikinci tanıtım bence bugün gelecekti. Bugün derken otuz Ekim'de gelecekti. Yani üç ve sıfır Ekim'de gelecekti. Ve Ekim'in bir hafta kala, bir gün kala bitmesine tanıtım gelecekti. Bu akşam gelecekti. Ne olduysa dün akşam tanıtım geldi. Bayağı güzel bir tanıtımdı. Eğlendim o tanıtımı. Çok güzel izledim tanıtımı. TikTok hesabımda da paylaştım buradan. Ya da hesabımda da paylaştım. Demek zaten izleyebilirsiniz. Bayağı güzel. Sezen Aksu'nun hediye ettiği şarkıya bayıldım. Çağan'ın sesiyle daha çok yakıştı yani. O şarkı bu pazartesi dinleyeceğiz. Çok merak ediyorum. Ve videonun o şarkıyı göstereceğim. Ve tabii elimden gelene kadar beğeneceksiniz o şarkıyı. Ve şarkı yayınlandığı gün, yani Uzak Şehir kanalında yayınlandığı gün şarkıyı TikTok'ta paylaşacağım. Söz veriyorum, beğenirsem eğer şarkı. Beğenmezsem paylaşamam. Bu arada teşekkür ederim bu TikTok'tan benim Ali'yi kaybetme videomu beğendiğiniz için. Ben TikTok takipçilerime söylüyorum ki üç kişi beni takip ediyormuş. YouTube'da çok sağ olun. Ve girelim asıl merak edilen soruya.
Alya ile Cihan aşkı nasıl bitmedi arkadaşlar? Ben bunu hala şokundayım. Yani Alya Cihan'ı bırakmadı. Cihan Alya'yı bırak. Cihan nasıl bu ameliyat kapısından çıktı? Nasıl yani böyle bayılarak çıktı? Onu da anlamıyorum gerçekten. Daha sonra kadına verip Sadakat Alya suçladı suçladı suçladı. Alya da gizli gitti ameliyat oldu ve Alya artık Boran'ın bir yaşama mücadele borcu. Yani Boran'ı sevmiyor ve Cihan'la Alya boşanmak zorunda kalıyor arkadaşlar. Bunu bilenler var. Ama buna ikisi boşanacak. A, Sadakat da zorla söyleyecek. Bu arada üçüncü tanıtım gelmesini istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz ki haftaya üçüncü tanıtım gelsin. Yani otuz yedinci bölüm tanıtımı gelsin. Bu arada analizim kaçıncı bölüm oldu? Bu üçüncü bölüm oldu arkadaşlar. otuz altıncı bölüm, ikinci bölüm. Ve şimdi şarkı açacağım. Şarkı dinleseniz çok sevinirim. Gerçekten. Bu arada benim katıldığınız için çok sağ olun arkadaşlar. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık. Emeklerinize sağlık. Beni dinlediğiniz için. İddianız sizin için. Şimdi uzak edelim.
Saraylarda yattım, hamamlarda, hanlarda. Gün oldu çamura battım, gün oldu ayı bört baslara. Gün oldu çamura battım, gün oldu ayı bört baslara. Kirpiğin ok, gözün hançer, yaralıyım ben. Düz ovada vuruldum, bahtı karalıyım ben. Çek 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 tetiği, yar vurmuş kurşun ne ki, doğursun anam bir daha.
Evet arkadaşlar, şarkıyı nasıl buldunuz? Ben de güzel bir şarkı. Dört gözle beklediğim şarkı bulacak artık. Bu da Ozan Akduman üç tane şarkısını dinledim. Çok beğendim. Şimdi iki tane var ya. Pazartesi günü üçüncü olacak. Ve üç Kasım Pazartesi günü saat yirmi buçuk sıfırda Kanal D'de başlayacak. yirmide başlayacak, yirmide eski bölüm. Ve üç Kasım'da efsane bölüm geliyor. Şarkı bölümü. Eğer otuz yedinci bölüm analizi istiyorsanız yorumlarda bana yazın.
Ve YouTube kanalıma abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu şarkının fullünü şimdi YouTube'da paylaşacağım. Arkadaşlar neyse, videomun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bana yorumlarda yazın.
Öyle benim benim hayalim.
Bay bay. İyi günler dilerim.
Çocuk benden.
Ve iyi dinlemeler dilerim. Şimdiden size analizim iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.